E, fiilen orada bir güvenli bölge haritası ortaya çıkmış oldu. Hı hı. Ama bunun formel manada güvenli bölge ilan edilebilmesi için mutlaka bir hava korumasına alınması gerekir. Bir hava desteğinin olması gerekir. Çünkü orada siviller olduğunda, diğer vatandaşlar olduğunda veya mülteci kampları kurulduğunda onları kim koruyacak sorusu en önemli soru. Hatırlarsanız bizim yaklaşık beş yıldır uğraştığımız mülteci meselesinde de sıfır noktasındaki en büyük sorunumuz hep buydu. Biz açık kapı politikası uyguladık. Savaştan, kimyasal bombalardan, sarin gazından kaçan insanları ülkemize aldık. Ama onları sıfır noktasında hani tutalım ya da sınırın ötesinde tutalım dendiğinde hep en büyük soru bu oldu.
Şimdi Türk askerinin,
Peki onları orada kim koruyacak? Şimdi dolayısıyla e, burada tabii ki uluslararası toplumun tekrar e, taşın altına elini koyması gerekiyor. Tamam, bu sınır boyu temizlendi. Yaklaşık doksan kilometrelik, doksan beş kilometrelik hat. E, bu iyi, bu belki mülteciler için de mülteci akınını e, durdurma anlamında olumlu bir e, sonuç da doğuracak. Ama bu tek başına sorunu çözmeyecek. Yarın mesela Halep'te şu anda çatışmalar devam ediyor. Hatta bugün bile, ki dün da biz oradan ayrılmadan son anda bile Cumhurbaşkanımız Obama ile Putin'le birer defa tekrar görüştü. Ayrı ayrı görüşmesinden sonra e, ikisine de tekrar bunu söyledi. Yani ayrılırken dedi, aman dedi şu Halep'teki e, ateşkes ya da çatışmasızlık ortamının sağlanmasıyla ilgili anlaşmayı e, bir an önce hayata geçirelim.
ya bizim bildiğimiz görüşmelerin dışında tekrar mı görüştü Sayın Cumhurbaşkanı iki?
Ayrılırken ikisiyle ayrı ayrı tekrar özellikle bu Halep e, meselesini tekrar konuştu. E, çünkü bize farklı haberler geliyordu o sırada. Yani anlaşma tam bitti, yok henüz bitmedi, işte yüzde doksan beşi tamamlandı gibi haberler geliyordu. Tabii Kerry ile Lavrov konuşuyordu bunları. Cumhurbaşkanımız Obama'ya sordu bunu. O da e, bitmek üzere dedi. Yani bu akşam ya da yarın, yani dün akşam ya da bugün için e, umutluyuz gibi bir ifade kullandı. E, şimdi biz de tabii nihai anlaşmayı bekliyoruz. Bize bir taslak geldi anlaşmayla ilgili ama biz tabii nihai olarak evet bu tamam, bütün aktörlerin e, mutabık kaldığı ve uygulayacağı bir anlaşmadır şeklindeki e, kağıdı bekliyoruz biz şu anda.
Ya bayramdan önce olabilir mi bu beklenti çünkü?
Umudumuz o yönde. Cumhurbaşkanımız aslında bunu ta G yirmiye gitmeden yaklaşık bir hafta önce Sayın Putin'le yaptığı telefon görüşmesinde söylemişti. E, yani e, Kurban Bayramı da geliyor. Yani Müslüman dünyanın hassasiyetlerini de burada dikkate alarak bu zamanlamayı böyle planlayalım. Hiç olmazsa şu Kurban Bayramı'nda Halep ve civarındaki insanlar bir rahat nefes alsınlar diye.
Taslakla ilgili biraz ipucu verebilir misiniz size gelen?
Şimdi temel olarak bir kere bir çatışmaların durması, yani muhalefetin ve rejimin saldırılarını durdurması. Tabii burada en önemli unsur Rusya'nın hava operasyonlarını durdurması. Dolayısıyla hani bu en önemli aktör burada Rusya e, tabii, rejimle beraber e, hareket eden Rusya.
Süre belli mi? Yani ne kadarlık bir süre?
Şimdi tabii ilk planda bir kırk sekiz saat gibi bir süreden bahsediliyor ama e, Neticeleri eğer olumlu olursa işte bizim önerimiz bunu Kurban Bayramı boyunca uzatalım. Yani eğer bugün ya da yarın bu hayata geçer geçecek olursa işte bayrama da birkaç gün kaldı. İşte on ikisi diyelim ki bayram. Ee, işte bugün altısı değil mi? İşte altı gün var. beş altı gün. Ee, zaten iki üç gün bir uygulama görülecek. Bunu uzatalım. Yani bir hafta on gün gibi e, uzatalım diye Cumhurbaşkanımız bu teklifi de yaptı. Tabii bu süre içerisinde dediğim gibi e, Ruslar uçmayacak, rejim Halep üzerinde uçmayacak, bombardıman olmayacak, muhalifler de çatışmaları durduracaklar, rejim karadan herhangi bir operasyon yapmayacak, muhalifler de aynı şekilde karadan e, Halep ve civarındaki ve Şam'daki rejim unsurlarına yönelik herhangi bir saldırı yapmayacaklar. Yani bir tür çatışmasızlık ortamı. Herkes tetikten parmağını çekecek e, ve o sırada da tabii bir e, insani yardım koridoru açılacak. Aslında bir değil iki. Bir güneyden Şam üzerinden bir yardımların ulaştırılmasıyla ilgili bir koridor ya da hat oluşturulacak. Bir de Türkiye üzerinden.